Şimdi Öztürk abi, tabii ki bu korona musibetinden geçerken bu sıkıntılı dönemde Atatürk Üniversitesi'nde önemli bir değişiklik oldu.
Evet.
Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi Başhekimliğine Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Fuat Gündoğdu hocamız getirildi.
Evet.
Şimdi her ne kadar derler ya, suyu geçerken, dereyi geçerken at değiştirilmez ama demek ki bir gereklilik ortaya çıktı ki, yani ben altında olanları mutlaka ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz.
Evet. Tabii olmuş ki, evet.
Konumuz o değil şimdi. Biz burada onun bunun yaptığı dedikoduları anlatacak değiliz.
Değil.
Pazar günü programı tam yaparken yine burada benim işte Messenger'ımdan vatandaşın bir tanesi kişisel hastane içerisindeki kişisel bir görevlendirme üzerinden önceki yönetime, yani Profesör Doktor Fuat Gündoğdu hocamızdan önceki yönetime salladı da salladı. Ya dedim ki kardeşim bu kadar sallıyorsun da şu anlattıklarının bir tane belgesi ve ispatı var mı? Yok. Ya bak hepsi maallah'ta duran şeyler bizim Erzurum tabiriyle.
Evet. Aynen.
Maallah'ta duruyor. Şimdi
Diyor ki, hoşuma giden bir sözdür. Allah görür örter, komşu görmez bağırır.
evet. Evet, bağırır. Evet, o arkadaş bağırıyor. Şimdi bu dereyi geçerken bu atı değiştirme konusu var ama biz nedenlerini de tüm detayıyla da biliyoruz ama konumuz o değil ama Fuat Gündoğdu hocamızın Atatürk Üniversitesi'ne ben öyle dedim huzur getireceğini, Atatürk Üniversitesi'ndeki bu beladan, musibetten geçtiğimiz sıkıntılı dönemde sıkıntısı olan bilim adamlarının Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nin içindeki hocalarımızın dertlerine, sorunlarına çözüm bulacağını, konuya profesyonelce bakacağını, araştırma hastanesine bir çeki düzen getireceğine Allah için ben inanıyorum.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Başlığımız şuydu, araştırmaya Gündoğdu.
Evet. Gündoğdu, evet.
Yani öyle olmuştur ama. Şimdi Fuat Gündoğdu bu şehrin yetiştirdiği güzel insanlardan birisi.
Güzel bir insandır, evet. Evet, çok güzel bir insandır.
Gerçekten güzel. Yani halk adamı derler ya, halkın içinden,
Evet. Halk adamı ve hak adamı Allah'ın izniyle.
evet.
Ben ona inanıyorum yani.
Çünkü ben babasını da tanırım.
Evet.
Çok iyi bir insandı.
Evet.
Şimdi Fuat Gündoğdu zor bir dönemde zor bir görevi üstlenmiştir.
Evet.
Evet, yani Sırat Köprüsü'nden geçiyoruz tabiri caizse.
Evet. Kıldan ince, kılıçtan keskin.
Keskin. Bu süreçte insanların hassasiyetleri, duyguları doruğa çıkıyor.
Evet.
Yani memnun etmek, mutlu etmek bu süreçte insanları çok zor.
Evet. Doğru.
Evet. Şimdi rektör Ömer Çomaklı Hoca çok isabetli bir karar vermiş.
Karar vermiştir. Evet, tebrik ediyorum Ömer Çomaklı hocamızı.
Evet, yani dereyi geçerken
At değiştirdiler ama isabetli bir değişikliktir.
evet. Ha bunun,
Zaten bu deredir bir evvela bu kadardır. Yani diz boyudur.
evet. Hı hı.
Değiştirilebilir. Değiştirilmesi gerekiyordu.
Bunun semeresini halk görecek.
Evet. Evet.
Ben inanıyorum. Araştırma Hastanesi'nin tüm çalışanları, hekiminden hemşiresine.
İnşallah.
Çünkü işin içinden gelen meselelere vakıf bir insandır Fuat Gündoğdu.
Evet. Evet. Konuyu bilir, detayını bilir.
Detayı bilir.
Evet.
Ben konuştum bugün kendisiyle bir.
Öyle mi?
Evet. Dedi ki ağabey 3 günde 12 saat uyumuşum. Günde 4 saat.
Evet. Ona bir korona selamı da çakalım.
Evet.
Hocamıza.
Bu bir fedakarlıktır.
Kesinlikle. Bir de şunu söyleyeyim. Profesör Doktor Fuat Gündoğdu hocamız gerçekten Erzurum değerleriyle tecihiz edilmiş bir insandır.
Evet.
Çok hassas bir insandır.
Yani tırnak içinde dadaş şeyine yakın.
Evet. Bir problemle, bir bilim adamının problemiyle ilgili, bunu burada böyle duygulanarak da söylüyorum, çok önemli.
Evet.
Atatürk Üniversitesi'nde rektör yardımcılığı yapıyor. Ben bir gün kapısını gidip çalmamışımdır.
Evet. Hı hı.
Bir gün. Hiçbir konuda. Bak benim sanayide yapmış olduğum işle araştırma hastanesinde yapabileceğim yüzlerce iş olduğu halde bir gün kapısını çalmamışımdır.
Evet.
Anlatayım müsaade edersen. Bir bilim adamımızın sorunuyla ilgili ben onun kapısını çalmışımdır. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Fuat Gündoğdu hocamız adam gibi adamdır.
Evet.
Erzurum değerlerle teçhiz edilmiştir. Kadim iyi bir insandır ve bu kadim şehrin gerçeklerini, şifrelerini ve genlerini bilen bir insandır.
Bilen birisi.
Doğru mu?
Evet.
Hemfikir miyiz burada?
Doğrudur.
Onun için tabii mutlaka yeni bir düzen, yeni bir sistem getirmek tabii ki zordur.
Evet.
Ama Fuat Gündoğdu hocamız o insani, o merhametli, o duruşlu, o hakça bakışıyla, mütevaziliğiyle ben o işi düzelteceğini, araştırma hastanesindeki birçok problemin biteceğini düşünüyorum.
Mütevazi. Tabii şimdi şu var, sanki böyle araştırma hastanesinde ne bileyim deprem olmuş, yer yerinden oynamış.
Deprem olmamış ama yani deprem vari şeyler var.
Ha, evet.
Şimdi biz onları konuşmak şu anda bir de dediğim gibi zamanı değil.
Değil.
Efendim geçmiş dönemde olanları mutlaka biz gazeteciyiz. Günü gelir onları da irdeleriz, anlatırız. O bizim görevimiz. Ama Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ne göz bebeğimiz olan hastanelerden birisi.
Evet. Kesinlikle.
Çok önemli.
Bakın bugün vali, daha doğrusu dün bir toplantı yapmıştı işte konuyla ilgili, bu virüsle alakalı.
Dedi ki Erzurum sağlık altyapısı çok güçlü olan şehirlerden birisidir.
Evet.
İşte bu sağlık altyapısının çok güçlü olmasının yegane sebebi Atatürk Üniversitesi'dir.
Evet, Araştırma Hastanesi'dir.
Tıp Fakültesidir.
Atatürk Üniversitesi. Aynen, aynen.
Çünkü o fakülte çok sayıda bilim insanı, hekim, hoca yetiştirmiş, bir bölümünü istihdam ediyor, bir bölümünü de transfer etmiş.
Evet.
Yani birçok yerde Atatürk Üniversitesi menşeili bilim insanı görev yapıyor. Hepsi bizim gururumuz.
Evet. Evet.
Yani yarın başımız sıkıştığında inanıyorum ki o insanlar koşarak gelip bizim dertlerimize derman olacaklardı. Birincisi bu. İki, belediyeleri konuşurken ekip, kalite anlamında bir şeyler söylemeye çalıştık. Şimdi bir araç düşünün, Cem Atmaca. Diyelim ki çok lüks de bir araba, ne bileyim bu BMW'si işte, Rolls Royce'u falanı filanı.
Evet. Rolls Royce'u falan filan, evet.
Şimdi siz iki yol deneyebilirsiniz. Bir, o Rolls Royce'un işte o çok lüks aracın direksiyonuna işi bilen birisini oturtursunuz. Sırtınız geri çekmez.
Evet.
Ama bir de faytonculuğu bırakmış
Faytonculuktan gelme.
gelme.
Evet. Bozma.
Bu, yani birisini oturtursanız arabayı çalıştıramaz.
Evet. Evet.
Çalıştırırsa götürür duvara vurur.
Evet.
Canınız yanar. Bizim canımız yanıyor Cem Atmaca.
Aynen öyle.
Allah için böyle.
Aynen öyle.
Yani Erzurum'u patinaja düşen bir şehir olarak nitelendirirken işte gaza basmaz, frene basmaz, ne bileyim arabasının bakımını yapmaz. Bir şekliyle ondan sonra ne bekleyebilirsiniz ki?
Öztürk abi, araba dediniz, onu söyleyeyim. Mesela arabada konuşmuşuzdur daha önce, fren denge sistemi vardır.
Evet, demiş.
Frene bastığımız zaman, yani bizim Erzurum'da arabamızın fren denge sistemi bozulmuş.
Ha. Evet.
Açık söylüyorum. İşte buna dahil olan kurumlarımızdan birisi de Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ydi ki dereyi geçerken Profesör Doktor Ömer Çomaklı hocamız atı değiştirmek zorunda kaldı.
Evet. Değişti. Evet.
Fuat Gündoğdu hocamıza başarılar diliyoruz.
Biliyoruz.
Tebrik ediyoruz. Biz gayet de güzel işler yapacağına inanıyoruz diyor.
İnanıyoruz.
Bu konuyu da kapatıyoruz.